Sunumlu Tarifler kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine her zamanki gibi çok lezzetli, garantili bir tarifle geldim. İçerisinde maya olmadan yumuşacık poğaçalar yapıyoruz. Buyurun hemen yapılışına geçelim. Karıştırma kabın içerisine iki adet yumurta ekliyorum. Üçüncü yumurtanın beyazını içerisinde, sarısını da üzerine sürmek için ayırdım. Normalde tam tamına üç tane yumurta kullanmış olduk. bir su bardağı sıvı yağı, ben zeytinyağı kullandım. Normal çiçek yağı da kullanabilirsiniz. bir su bardağı yoğurt ekliyorum. bir yemek kaşığı toz şeker. bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. bir çay kaşığı silme karbonat ekliyorum. Tüm sıvı malzemelerin hepsini karıştırarak pürüzsüz bir kıvamda olacak şekilde iyice karıştıralım. En son olarak ise un ve kabartma tozu ekleyeceğiz. Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, sizlerle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce ilk olarak siz haberdar olursunuz. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İlk olarak kasenin içerisine dört su bardağı un ekledim. beşinci su bardağı ise kasenin yan kenarına koydum. İhtiyaç olursa azar azar ekleyeceğim. Bir pakette kabartma tozu ekledim. Şimdi beşinci su bardağının yarısını ekliyorum. Şimdi tekrar karıştırıyorum. Hamurum biraz katılaştığı için kaşığı kaldırıp artık elimle yoğuracağım. Hamuru çok iyi bir şekilde yoğuralım arkadaşlar. El yapışmayan pürüzsüz bir hamur olacak şekilde yoğuralım. Kalan yarım su bardağı un vardı. Onu da ekliyorum. Toplam beş su bardağı un eklemiş oldum. Artık görmüş olduğunuz üzere hamurumuz kıvam almaya başladı. El yapışmayan pürüzsüz bir hamur olacak şekilde hamurumuzu yoğurup toparlayalım. Poğaça hamuru ne kadar çok iyi yoğurursanız o kadar güzel şekil alır, o kadar lezzetli olur, o kadar güzel kabarır. Toparlamış olduğum hamuru tezgahın üzerine alarak şöyle bir iki dakika yoğurup toparlayacağım tekrar. Yoğurup toparlamış olduğum hamuru şöyle tezgahın üzerinde elimle bastırarak açıyorum. Kesici aparatla kesip küçük parçalar halinde, küçük bezeler halinde yuvarlayıp toparlayacağım. Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben size Antalya'dan bu muhteşem lezzetli tarifi paylaştım. Umarım sizler de beğenmiştirsiniz. Tariflerimi beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz olumlu olumsuz düşüncelerinizi mutlaka yorumlarda yorum kısmına yazınız. Ben her zaman okuyorum. Mutlaka sizlere geri dönüş sağlarım.
Sizlerin düşünceleri her zaman benim için çok önemli ve çok kıymetli. Kesmiş olduğum hamurların hepsini küçük bezeler halinde yuvarlayarak mandalina büyüklüğünde olacak şekilde yuvarlayarak hamur bezelerini hazır hale getiriyorum. Bir tane hamur bezesini tezgahın üzerine alarak böyle ellerimle bastırıyorum. Şöyle. Daha sonra iç harcı olarak ben peynir ve maydanoz kullandım. Çökelek ve maydanoz. Siz istediğiniz peynirle ya da istediğiniz iç harcını hazırlayarak hazır hale getirebilirsiniz. Şöyle iç harcının dökülmemesi için, kenarlardan dağılmaması için ilk olarak şöyle bir katlayarak bastırıyorum. Daha sonra tekrar katlayarak üst kısmında birleştiriyorum. Daha sonra birleştirmiş olduğum kısmı alta getirerek fırın tepsisine diziyorum. Şöyle görmüş olduğunuz üzere poğaçamız hazır. Şimdi tekrar bir tane daha göstereceğim. Şöyle elimle bastırarak hamuru açıyorum. İç harcı olarak maydanozlu peynirli karışımı içerisine koyuyorum bir tatlı kaşığı kadar. Siz istediğiniz miktarda peynirli maydanozlu karışımdan koyabilirsiniz. Hamurun bir kenarına iç harcını doğru katlayıp parmaklarımın uç kısmıyla kapatıyorum ki iç harcında dökülme olmasın. İyice sıkıştırıyorum. Tekrar katlayıp en üst katmanda şöyle birleştirerek iyice zapt ediyorum ve görmüş olduğunuz üzere poğaçamız hazır. Şöyle bir hamur bezemi tezgahın üzerine alarak ellerimle açıyorum. Çok büyük açmaya gerek yok. Bu kadarı kafi. İç harcımdan ekleyerek poğaçamı katlıyorum. Açmış olduğum hamurun bir kenarını iç harcına doğru katlayıp parmaklarımın uç kısmıyla hamuru sıkıştırarak iyice birleştiriyorum ki iç harcında dökülme olmaması için. Tekrar katlayarak üst kısmında birleştiriyorum. Birleştirmiş olduğum kısmı alta döndürerek fırın tepsisine yerleştiriyorum. Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce ilk olarak siz haberdar olursunuz. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere tüm poğaçaların hepsini şekillendirerek hazır hale getirdim. Ve şekillendirmiş olduğum poğaçaların hepsini fırın tepsisinin içerisine yerleştiriyorum. Görmüş olduğunuz üzere yirmi tane poğaça tam tamına bir standart fırın tepsisinin içerisine denk geldi. Şimdi üzerine yumurta sarısı süreceğim. Biraz poğaçamın üzerinde parlaklık ve canlılık vermesi adına biraz zeytinyağı damlatıyorum. Normal çiçek yağı da olabilir. Daha sonra fırçayla karıştırıp Poğaçalarımın üzerlerine sürüyorum. Yumurta sarısının içerisine yağ ekleyerek biraz daha yumurta sarısını çoğaltmış oluyoruz. Hem poğaçaların üzerlerinde canlılık, parlaklık vermiş oluyoruz. Tüm poğaçaların hepsinin üzerlerine yumurta sarısını sürdükten sonra şimdi ise şekillendireceğiz. Ben meyve bıçağı kullandım. İnce yapılı bir bıçak varsa onlarla keserek çizik atabilirsiniz. Sakın ama sakın kalın ağızlı, böyle kalın yapılı bir bıçakla e, kesikler atmayın. Hamurda yırtılma ve e, kesikler olmayacaktır. Tüm poğaçaların yan kısmına doğru bıçaklarla kesikler atarak hazır hale getirelim. Üzerlerine ise bolca susam ekledim. Ben yerli susam kullandım. Siz normal haşhaş, çörek otu, farklı şeyler de ekleyerek de poğaçaları hazır hale getirebilirsiniz. Poğaçalarımın üzerlerine bolca susam ekledikten sonra artık pişirmek için hazır. yüz seksen derecelik fırında alt üst eşit olacak şekilde kontrollü bir şekilde poğaçalarımızı pişirelim. Pişirme süresini yirmi yirmi beş dakika arasında pişiyor ama siz yine kontrollü bir şekilde pişiriniz. Fırından fırına pişirme süresi mutlaka farklılık gösterecektir. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere poğaçalarım pişti. Şöyle şunların görüntüsüne bakar mısınız? Şimdi ilk sıcaklığı gitsin, soğuduktan sonra doku testine geçeceğiz. Size yumuşaklığını, dokusunu göstereceğim. İlk olarak şöyle poğaçaların üzerlerine bastırıyorum. Dış kısmı böyle hafif sert, iç kısmı ise yumuşacık. Şöyle bir tanesini alarak da size bölerek dokusunu göstermek istiyorum. Mayasız bir hamurdan yumuşacık poğaçalar elde ettik. Şöyle altını üstünü görüntüsünü göstereyim. Şöyle bölerek de iç dokusunu da göstermek istiyorum. Yumuşacık poğaçalar oldu. Deneyen ve deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini de açmayı unutmayın. Instagram'dan beni takip ederseniz oradan da çok lezzetli, kolay ve pratik tarifler paylaşıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Yine bir sonraki tariflerde görüşünceye dek hoşça kalın.